Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Gayrimenkul Çözüm Ortağınız Merve Çevik.
Ben Yasemin Halvaşi.
Bugün size biraz da Acarkent'ten bahsedeceğiz ama detaylı bahsedeceğiz.
Geçmişten.
Aynen öyle.
Geçmişi bugünü.
Geçmişi, bugünü, avantajları.
Sayıp Molla Çiftliği aslında. Tapuda geçen ismi bu.
Evet.
Ama bunu çoğu insan bilmez. Ben ilk geldiğim zamanlarda arazi ikiye bölünmüştü. Birinci bölge, ikinci bölgeydi. İkinci bölgede yaban domuzları bile vardı. <laughs> Gerçekten öyle.
Evet, çok eski zamanlar aynen.
Şimdi artık tamamen yaşamın %100 performansa ulaştığı bir noktada Acarkent. 1452 villa, 2300, neredeyse 2400 metrekare Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük tek parsel projesi. Bir örneği daha yok. Yapıldığı yıllara bakarsan Merve, yapıldığı yıllar açısından düşünürsen hiçbir örneği yok. Zaman içinde sadece ona benzeyen projeler var bence. Ya da geliştirilmiş projeler var. Çocukluğumuzun geçtiği yerler diyelim benim için özellikle. Gençliğimin, çocukluğumun geçtiği yıllar. Acarkent bir vadi düşünün ki vadinin dip noktasından tepe noktasına kadar tamamen 1452 villanın müstakil alanlara sahip olduğu bir proje. Kendi içinde villa tipleri olsa da pek çok daire seçeneği de var. 1+1'lerden tut 4+1'lere kadar. Residence projelerinden, lüks, aynen.
Bölünmüş villalara,
Katta villa diye adlandırılan Acar Vadi evlerinden tut, Acar Blue'da deniz gören evlere, Acar Verde'de Beykoz konaklarının muhteşem ormanına bakan birçok projeyi kendi bünyesinde barındırıyor. Sadece bir konut projesi değil, kendi içinde bir sosyal donatı alanına sahip. Şöyle söyleyeyim, Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük sportif alanına sahip. Kolezyum gibi.
Kolezyum.
Kapalı yüzme havuzları, açık yüzme havuzu, tenis kortları, tartan piste sahip pek çok sosyal donatı alanı, sineması, Starbucks'ı, Plus Kitchen'ı.
Tenis kortları.
Aklıma gelmeyen neler var?
Bayağı fazla şey var aslına bakarsan. Bonamate, Günaydın, Gelik,
Gelik, bankalar, TED Kolejimiz, ilkokuldan, anaokulundan tutun liseye kadar bütün eğitimi çocuğunuz birkaç dakikada okuluna ulaşabilir çok rahatlıkla.
Doğa Kolejimiz.
Makro Center, 3M Migros,
Özellikle lüks markaların olduğu yeni bir alışveriş merkezimizde hemen Acar Verde'nin altına geliyor diyebiliriz.
aynen öyle. Hiç dışarıya çıkmasına gerek yok bence hiç kimsenin.
Bankalar var.
Aynen, her şey var.
Akbank var, Garanti var, Finans Bank var.
Finans Bank. Hı hı.
Birçok ATM'ler zaten içeride mevcut.
Hı hı.
Yani aslında zaten bir tek içeride bir hastane yok. En yakın hastane de Medistate.
Kavacık'ta.
E-kapıdan çıktığınız zaman yaklaşık arabayla 3 dakika içerisinde, 3-4 dakika içerisinde Medistate'de olabiliyorsunuz.
Aynen. Çok rahatlıkla erişirsiniz. Anadolu Hisarı'ndan birçok bölgeye yaya ulaşımı için vapur var. Ayrıca orman yolu üzerinde minibüs güzergahımız var. Hem çalışanlarınız için hem de misafirleriniz için bunlar çok büyük avantaj bence.
Bir de biraz önce bahsetmiştim, E-kapı dedim ya, istersen biraz kapılardan bahsedelim.
Evet.
Çok büyük bir alana sahip olduğumuz için birçok kapımız var. A, B, C, D, E kapılarımız ve F kapımız var. Ayrıca bir de özel kapılarımız var. Bu videolarda size hep özel güvenlikli sokakta, özel kapılı olan yerde diye bahsettiğimiz aslında ne istersen biraz da onu anlatalım Yasemin.
6 tane ana kapımız var. Bunlardan hem giriş hem çıkış mümkün. Ama E1, E2 diye böyle yanına numara koyulan kapılar çıkmaz sokak kapıları, özel mahalleler. Bunların ne tip bir avantajı var? Ben avantaj olarak gördüğüm için söylüyorum. Sitenin bütün imkanlarından faydalanır, ekstra bir güvenliğe sahiptir. Kimse sizi evden aramadan, izninizi almadan o güvenlik kapısını geçip evinize giremez. Güvenlik konusunda ekstra bir hassasiyetiniz varsa bence tercih edilesi bir özellik.
Evet. Tam güvenlikten bahsetmişken bir de Acarkent'in genel güvenliğinden istersen bahsedelim. Şöyle örnek verelim size. Siz bizi aradınız ve Acarkent'te ev görmek istediğinizi söylediniz ve A kapıdan giriş yaptınız. Bizim ismimizi vererek A kapıdan girdikten sonra güvenlik sizi kameralarla takip eder. Eğer bizim bulunduğumuz konuma değil de başka bir konuma gelirseniz hemen sizin bulunduğunuz konuma güvenlikler gelir.
Devriye güvenlik gelir.
Biz bunu sahada çok yaşadığımız için bu konuda gayet antrenmanlıyız. O yüzden Acarkent güvenliğinde çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki hiçbir problem yaşamayız.
Aynen. Tek parsel olduğu için ve içeride sosyal donatı alanları olduğu için güvenlik konusunda bence site yönetimi oldukça iyi durumda. Çünkü lüks konutta insanların en çok endişe ettiği şeylerden biri bence güvenlik. O yüzden müstakil hayatı tercih ediyorlar.
Evet.
Bu konuda içlerinin çok rahat olabileceğini söyleyebilirim.
Aynen öyle.
Site yönetimimiz gerçekten çok aktif ve bu konuda çok titiz çalışıyor.
7/24 kameralarla sürekli izleniyoruz.
Aynen öyle.
Plaka tanıma sistemimiz var.
Her evin plakasını sisteminde kayıtlıdır Akro'nun.
Evet.
Ekstra bir araç plakası içeride geziyorsa devreye güvenlik mutlaka müdahale eder. Kapalı devre güvenlik hariç. Birçok alanda kameralarımız var. Benim yaşadığım bir tecrübeyi anlatayım. Doğa Koleji çıkışında ofisin önünde arabam park halindeyken biri arabama çarptı ve hiç durmadı gitti. Site yönetimine müracaat ettiğim zaman plakasıyla villa numarası bulundu. Kendisi davet edildi ve tutanak tutuldu. Yani dışarıda böyle bir şey yaşama şansınız yok açıkçası.
Çok kolay değil.
<laughs> Kolay değil.
Aynen öyle. Bu arada demin akro dedin. Akro nedir? İstersen izleyicilere biraz da ondan bahsedelim. Çünkü bilmiyor olabilirler.
Aynen. Site yönetimimizin ismi Akro Hizmet. Uzunca yıllardır aynı kişi tarafından yönetilmekte. Çok profesyonel ve güçlü bir ekibi vardır. Hem inşaat aşamasında hem oturum aşamasında birçok denetlemeye de Akro kendi başına yapabilmekte şu anda. Evinizde yapacağınız en ufak bir tadilat için bile Akro mutlaka ki orada.
Gece ya da gündüz bir sıkıntı yaşadığınızda Akro hizmeti arayıp su tesisatı, elektrik tesisatı başınıza ne gelirse gelsin 7/24 destek alabilirsiniz.
Herhangi bir altyapı problemiyle ilgili sürekli destek alabileceğiniz bir, en azından yönetimin olduğunu bilmek de birçok mülk sahibi için çok güven verici bir durum.
Her şeyle ilgili. Aynen. Aynen. Birçok sitede aidatlarının çok yüksek olduğu malumunuz. Ben kendi oturduğum sitede bile 4 haneli rakamlarla aidat ödüyorum.
Evet.
Acarkent'te bir villada oturmanıza rağmen aidatlarınız çok yüksek değil bu arada. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi isterseniz yine alta yazabilirsiniz, verebiliriz ama bahçe ve havuz bakımınız kendinize ait olduğu için site yönetiminin güvenlik ve ortak alanların peyzajı ile ilgili konularda verdiği destek çok daha cüzi bir miktarla karşılanmakta Acarkent'te.
Aynen, yani diğer residence projelerine, diğer villa projelerine baktığınız zaman gerçekten çok makul kalıyor diyebiliriz rahatlıkla.
Hı hı. Makul. Bence de. Gençlik yıllarım dedim, tevellüt ortaya çıkıyor ama en başta söylediğim için kafam rahat tabii. Acarkent diyebilirim ki 35 yıllık geçmişi var Merve. İlk yapıldığı yıllarda orman yolu ve etrafında yerleşim başlamak durumundaydı. Viyadük yolu yapılmamıştı çünkü. O yüzden o bölge birinci bölge diye adlandırdığımız bir bölgeydi. İkinci bölge ise çok daha sonra inşaata başladı. İlk yapıldığı zaman Uyum Yapı Kooperatifi olarak yapılmıştı. Kooperatif binaların çoğu da C tipiydi Acarkent'te. Zaten inşaatları birazcık Acarkent'i gezmeye başladığınız zaman inşaat farklarını görmeye başlıyorsunuz zaman içinde. Çünkü zaman içinde ihtiyaçlar ve inşaat teknolojisi de değişti. İlk yıllarda tünel kalıp yapılıyorken zaman geçtikçe asmolen yapıya dönüldü. 99 depremini geçirdi Acarkent. Alnının akıyla çıktı tabii ki 99 depreminde de. O dönemden sonra yeni yönetmeliğe göre yeni binalar inşa edildi. Dolayısıyla Acarkent'in geçmişine baktığınızda 35 yıl gibi görünse de güncel bir proje. Yani
Sürekli kendini yenileyen, dönüştüren, her el değişimde zaten mülk sahipleri tarafından kendi ihtiyaçlarına binaen bu değişimi yaparlarken sağlamlığı da tabii ki her seferinde kontrol ediyor oluyorlar.
kesinlikle katılıyorum.
Fakat başka bir avantaj da aslında Acarkent'in, size daha önce bahsettik diye hatırlıyorum ama gravak zemin yapısı var. Ya bu gravak dediğimiz şey bir kaya türü ve İstanbul'un en sağlam zeminlerinden bir tanesindeyiz ve evet, bu maalesef ülkemizdeki deprem gerçeğiyle yaşıyorken bu gayet önemli bir konu haline geliyor hepimiz için.
Aynen. Zeminlerinden biri. Üçüncü zon. Göz ardı edemeyeceğimiz bir şey.
Bu sebeple de bayağı bir tercih sebebi. Yani şu anda mesela şunu söyleyebiliriz. Aktif maalesef yaşadığımız son depremden sonra İstanbul'un depreme karşı dayanıklı olmayan bölgelerinden bize ciddi taleplerin olduğu dönemler yaşadık Acarkent'te.
Hı hı, evet. Merve, hiç bahçe büyüklüklerinden bahsetmedik. Bu kadar müstakil hayattan konuşup bahçeyle ilgili bilgi vermezsek olmaz.
Aynen öyle. Tabii Acarkent'in en büyük avantajı zaten müstakil yaşamda ormanın ve doğanın içinde bahçe keyfi, mangal keyfi. Bu bahçe büyüklüklerimiz de çok önemli bir done bizim için evlerle ilgili. Nereden başlıyor? 600-700 metrekare büyüklükten başlayıp yaklaşık 6-7 dönüme kadar uzanan farklı büyüklüklerde Bahçelerimiz var.
Evet. Villa tipine göre değişebilir.
Villa tipine göre, konumuna göre değişen büyüklükler bunlar. Tabii bunlar hani alıcı adaylarının tercihlerine göre değişiyor. Kimi alıcı adaylarımız küçük bahçe daha kolay yönetmek istiyor ve bu kadar benim için okey diyor. Fakat bazı mülk sahiplerimiz de ya da alıcı adaylarımız da ben çok büyük bahçe istiyorum, benim için bu çok önemli bir done diyor ve büyük bahçeli olan avantajları tercih ediyor. Ama güzel olan her avantaj var.
Havuzu olan var, olmayan var.
Olmayan var.
O biraz sizin tercihinizle alakalı açıkçası.
Biraz.
Havuzu olan olmayan derken Merve, bir Acarkent'le ilgili bir bilgi geçmek istiyorum ben. Çünkü insanların yapabileceğini düşünmesini istemem açıkçası. Acarkent'te son birkaç yıldır özellikle çok dikkat ettiğimiz hem Akro Hizmet'in hem sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nin, Beykoz Belediyesi'nin dikkat ettiği bir şey var. Acarkent oturulan, yaşanan bir proje olduğu için artık inşaat görüntüsünden kurtulmak istiyoruz uzunca bir süredir. Bu yüzden de çok sıkı tutulan bir denetlemeye tabiiz. Ben bundan çok memnunum açıkçası. Havuzu olmayan villalara artık havuz yapma şansınız yok. Dolayısıyla Acarkent'te bir arayışınız varsa bu konuda çok net olmanızda fayda var açıkçası. Yapabileceğinizi düşünmenizi istemem. Havuzumuz varsa var, yoksa yok açıkçası. Büyütme izinlerimiz yok. İmar barışı noktasından sonra Acarkent'te büyütmelere de izin verilmiyor. Artık bu inşaat görüntüsünden çıkıp tamamen %100 oturumun olduğu bir projede bu tarz hassasiyetler bizi çok memnun eden bir hal açıkçası. Çünkü inşaat devam ederken sağınızdaki solunuzdaki komşularınızın da bundan rahatsız olduğu gerçeğini yadsıyamayız. Yine Acarkent'te benim çok hoşuma giden bir şey daha. Belli aylar içerisinde kesinlikle çok ciddi bir inşaat yasağımız var. Temmuz 1 itibariyle başlayıp Eylül 1'e kadar devam eden bu inşaat yasağıyla hiç kimse evinde boyacı bile çalıştıramaz, çivi bile çakamaz. Dolayısıyla yaz tatilinizi bahçenizde, havuzunuzda keyifle geçirebilirsiniz. Ben neden tercih ettiklerini müşterilerin bize sorduğu sorulara göre anlıyorum açıkçası. Birinci sebep genellikle güvenlik, ikincisi okullar, üçüncüsü müstakil hayat. Benim sağlam zemin.
Dördüncüsü sağlam zemin.
Kesinlikle bunları söyleyebilirim. Acarkent'te müstakil hayat veriyoruz. 4 katta 5+2 minimum oda sayısı ve konfor sağlıyoruz. Yani büyük aileler için çok ideal. Bahçesinde keyifle yaşaması için insanların çok ideal büyüklükler. Ama aileler büyüdükçe bir süre sonra bu ihtiyaçlar değişmeye başlamıştı Acarkent'te geçtiğimiz yıllarda. O yıllarda birinci el satışlar da gerçekleştiği için çok büyük villaları ikiye böldük Acarkent'te. Ben o zaman satış ofisinde çalışıyordum. A ve B olarak bahçe dubleksi A, üst tripleksi de B olarak ayrıldı. Bahçe katının 4+1 düzenlendiği bir projede bahçe ve havuz kullanımı tescillendi. Üst katınsa büyük metrekare avantajı oldu. Aynı binayı kullanmak dışında hiçbir ortak özellikleri kalmadı. Tapuları da ayrıldı. Bu da Acarkent'te bambaşka bir standart oluşturdu aslına bakarsan. Müstakil hayatın çok büyük geldiği aileler için ama bu konforda yaşamak isteyen insanlar için apayrı bir skala gelişti. Bunların da sayısı hiç yadsınamayacak boyutta oldukça fazla. Çok da tavsiye ettiğimiz bizim seçenekler açıkçası. Bir villayı komple idare etmek istemiyorsa insanlar daha küçük metrekarelerle Acarkent'te yaşamaya başlayıp durumlarına göre bu süreç içerisinde ailelerini büyüterek evlerini de büyütmeyi tercih edebiliyorlar açıkçası.
Bir de Acarkent'te yaşamayı niye tercih ediyor insanlar diye yine düşündüğüm zaman aklıma benim gelen başka bir şey de hem şehrin göbeğine çok yakınsınız, 15-20 dakikalık mesafede, hem de ormanın içinde doğayla baş başa çocuklarınızla bir bahçenin, bir havuzun etrafında çok keyifli zamanlar geçirebileceğiniz yaşamlar size sunuyor.
Evet. Aynen.
Bu açıdan da müşteriler, alıcı adayları Acarkent'i çok fazla tercih ediyorlar tabii ki. Bu videomuzda da size biraz Acarkent'ten bahsetmek istedik. Sizin de Acarkent'le ilgili aklınıza gelen merak ettiğiniz sorular olursa lütfen videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi videolarımız için lütfen videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bizi takip edin.
Görüşmek üzere.